Olayın bu noktaya geleceğini elbette hiç tahmin etmemiştim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Evet buydu dersem masum birinin hapse girmesine sebep olacaktım. Resim çizilirken o kadar iyi tarif etmiştim ki robot resimle bu adam birebir aynıydı. Öyle ki bu değildi diyemeyeceğim kadar benziyordu. Birden ağlamaya başladım. Annem bana sarıldı. İstemsiz bir şekilde sayıklıyordum. Yalan. Yalan söyledim. Yine yalan söyledim. Odadaki herkes şaşkın bir şekilde bana bakıyordu. Adeta transa girmiş bir şekilde yalan söylediğimi itiraf ettim. Hayatımda bir daha bu kadar utanç verici bir an yaşayacağımı hiç sanmıyorum. Eve döndüğümüzde annemle babam inanılmaz üzgündü. Evin tek çocuğu, biricik kızları iflah olmaz bir yalancıydı. Ama elimden gelen bir şey olmadığını bildikleri için bana kızmadılar. Dediğim gibi sadece çok üzülmüşlerdi. Bir psikiyatrist bulup randevu aldılar. İlk seansta dürüst bir şekilde her şeyi anlatmaya çalıştım. Ardından doktor ailemle beni karşısına alıp nasıl bir tedavi olacağını anlattı. Hem ilaç hem de terapi olacakmış. Maalesef çok zor bir süreçmiş. Ne kadar süreceği belli değilmiş. Tedavinin başarısı benim ne kadar istekli olduğuma bağlıymış. Bu hastalıktan kurtulmayı gerçekten çok istiyorum. Bunu da her pahasına olursa olsun başaracağım.